dört yüz yirmi yedi nereden geliyor?
Ayrancı. Otobüs attı.
Arkadaşlar yanımda Spade dört yüz yirmi yedi var. Kendisi Ankara'dan geldi. Müzisyen olarak beni de etkileyen bir videosu vardı. Bir saatlik bir freestyle. Abi yani o videoyu zaten link olarak koyarım aşağı. Siz de bir bakın. Sonra da Spade'i zaten bence birçoğunuz bayılacaksınız. Kokoreççiye hazır mısın?
Kendimi hazırlıyorum. Çay içerek midemi yumuşatıp kokoreççide de güzelce gastritimi kucaklayacağım yani.
Cihangir'imizin göz bebeği, birazdan sizin de bayılacağınız mahalle kokoreççimiz, iki tane pırlanta gibi ortağın kurduğu lokale götüreceğim. Çok keyifli bir yer. Birazdan tanışacağın o iki kişiye de bayılacaksın. Dürüm kokoreçleri var böyle, of. İstanbul'da İzmir usulü kokoreç bulmak oldukça zor.
İzmir usulü
Domatessiz, bibersiz. Menemen gibi değil yani. Malzemeyi arttırmak için içine gereksiz şeyler koymuyorlar yani.
koymuyorlar.
O zaman hazırsan çayımızı içip kokoreçe gidelim.
Şerefe hocam. <laughs> Çakal Lezzetler. Başlıyor.
Sen daha önce Cihangir'e geldin mi abi?
Gel gelmedim abi aslında ilk defa.
Takılmışlığın.
My first time.
E dur tanıtayım sana Cihangir'i. Arkadaşlar burası işte Cihangir'in en mekanlı yeri. Şura Firuza Kahvesi. Çok yakında bir Cihangir'de ne yenir bölümü çekeceğim. Burada kafeler var, barlar var. Rakını, biranı falan buralarda içiyorsun abi. Tatlı. Yani Cihangir çok modaydı bir ara.
Evet.
Sonra bir düştü. Sonra şu aralar bence yeniden tatlı.
Güzel <laughs> terasların semti.
Merhabalar. Evet sevgili Çakal Lezzet severler. Çok uzun zamandır dışarıda hiçbir bölüm çekemiyordum. Biliyorsunuz Johnny Joe bölümünde de uzun uzun anlatmıştım. Çakal keşif olarak size göstermeye layık gördüğüm yerlerle ilgili gerçekten çok inceleyip sık dokuyorum. Bugüne kadar da iyi işletmecilerin çok iyi yerlerini sizle buluşturdum. O kişiler de sağ olsunlar. Başladıkları noktalardan da daha iyi yerlere de getirdiler. Lezzetlerini bozmadılar, hizmetlerini bozmadılar. Çok uzun zaman sonra bir çakal keşif olarak size sunduğum ilk yer. Buranın tek farkı diğerlerinden içeridekiler aslında arkadaşım. Yani normalde tanıdığım insan. Yani arkadaşım diye kayırdığımı düşünmeyin. Şimdi göreceksiniz zaten. Burası minnacık iki tane çok eğitimli şefin açtığı bir sokak lezzetleri restoranı. Gerçekten küçücük bir yer. Hayvan gibi yağmur başladı. Kaç. Otur aşağı. <laughs> Kokoreç Burayı bir an önce sizle tanıştırmak istememin sebebi tabii ki en başta lezzetleri ama buranın dikkat çekici bir diğer özelliği ise burayı Scarlett Johansson'ın açmış olması. Tanırsınız, filmleri var. Selin. Malik'le bu yıl tanıştık. Şimdi sözü onlara bırakmadan önce ufak bir not düşüyorum. Biz bugün çekim var diye kapattık gibi oldu. O yüzden maske takmıyoruz. Lütfen hani aa işte şefler maske takmıyor demeyin. Aşırı güzel maskeleri var hatta. Şimdi bana sorarsanız İstanbul'daki en büyük açıklardan biri güzel çorba. Birkaç tane eski mahallelerdeki güzel çorbacı dışında hiç güzel çorbacı yok. Burası birkaç çeşit çorbayı çok güzel yapıyor. Ve ben buraya ne zaman gelsem böyle yaşını başına almış teyzelerimiz, amcalarımız hop çorbasını çakıp geçiyor. Sayıyorum çorba çeşitlerini. Kelle paça, ayran aşı, pastırmalı mercimek, bademli tavuk suyu çorba. Çok hoş bir tavuk çorbası geliyor ki önümüz kış. Oo. Belki de ilk defa Çakal Lezzetler'in mekan önerisini izleyen birileri vardır ve beni de belki hiç tanımıyorsunuzdur. Ben kesinlikle gurme falan değilim. Güzel hikayesi olan güzel mekanları ve özellikle güzel şefleri Çakal Lezzetler kitlesiyle tanıştırmayı seven biriyim.
Çorba aslında geleneksel bir Türk, Türk çorbası.
Hı hı.
Yaptığımız ufak dokunuşlar var üstünde sadece. E, tek istediğimiz şey yani ufaklığımızda yediğimiz o çorbaları tekrar gündeme getirebilmek. Manisa'dan köy tavuğu getiriyoruz.
Hı hı.
E, bunun üstüne limon kabuklarını kurutuyoruz. İçine de limon segment atıyoruz. Bir nevi şifa olsun diye insanlara. Börnazet normal tereyağı değil. Yayıkta dövülerek yapılan bir tereyağı. Yani ayrandan elde edilerek yapılıyor. Bunu ocakta kısık ateşte ayranını üstünden alacak şekilde, yani aslında sade yağ diyorlar. Sade yağının ya- yanmış hali.
Hmm. Benim cookie tarifim arkadaşlar çok efsanevi bir tarif biliyorsunuz. Orada da biz bu tarz bir şey uyguluyorduk. Memleketten kokoreçler geldi.
Çorbanın videosu bittiğine göre bir yudum alıyorum. Sonra da ekmek banarak.
Hayır bir dakika dur, ekmek banma.
Ekmek banma.
Yorumunu alalım hızlıca. Onlar şu an kokoreç alışveriş yaparken
Şimdi bir kere tereyağı oranı iyi. Ayrıca Bernie Haset beni benden, <laughs> beni benden aldı. Haricinde tavuk, köy tavuğu olduğunu her türlü aromasından hissettiriyor.
hissettiriyor.
Kıvamı da güzel. Ben beğendim. Açtım ama.
Az önce eksik kalan konumuzu tamamlayalım bu arada. Normalde içine organik tavuk ve terbiye edilmiş bir tavuk suyu var. Ee, tavuk suyun içine tabii mirepoix'sını, yani sebzesini koyaraktan da lezzetlendiriyoruz.
Miripua.
Mirepoix.
<laughs> Mirepoix'da şöyle oluyor. Soğan, kereviz, havuç.
Hı hı.
E, bunun içine biz ekstra olarak tane, karabiber, defne yaprağı ilave ediyoruz. Biraz da sarımsak koyuyoruz. Tamamlayıcı olması için. Onun haricinde terbiye ediyoruz. Bu arada tavukları Manisa'dan getiriyoruz. Yemek istediğimiz şeyleri de insanlara servis etmek istediğimiz için bunu yapıyoruz.
Hı hı. Tahminimce sizin tanıdıklarınızın tavuğu falan.
Evet. Normalde Manisa'da bir davimiz var.
Hı hı.
Kendi komşumuzun tavuklarını kullanıyoruz burada.
Tavukları.
Tavuk çorbasını gün içinde yaptığımızda yaklaşık on ile yirmi porsiyon arasında çıkıyor. O yüzden de zaman zaman bitebiliyor çorba. Ama ertesi gün oluyor tekrardan tabii ki de.
Hı hı. Yine oluyor.
Üstüne de badem koyuyoruz. Bademleri de normal jülyen jülyen kesip yanmış tereyağın içinde güzelce kavuraraktan en son üstüne ekleyerek servise sunuyoruz.
Çakalca yorumlamak istiyorum bu çorbayı. Harika. Ya elinize sağlık. Gerçekten çok beğendim.
Afiyet olsun.
Evet işte biz eğitimli şefleriz abi. Onu da bilmem ne yapalım da şöyle olsun falan değil. Hayır abi. Bir esnaf lokantasında içebileceğiniz çok iyi bir tavuk çorbasını düşünün. İçine yüzde onluk tık tık çok tadında dokunuşlar düşünün. Benim yorumum budur. Şimdi pastırmalı çok güzel bir mercimek çorbası var. Ben bu konudaki sinirimi, benim mercimek çorbası tarifim de iyidir bu arada. Ama burada tabii ki başka dokunuşlar da var.
Aynen.
Hemen hemen bir, bir lokma çorba alayım. Sözü size bırakıyorum.
Baktığında mercimek çorbası çok düz bir çorba. Yani herkesin yaptığı, her yerde içebileceğim bir çorba. Bunun sadece tek özelliği mercimeği kesinlikle paket ürün olarak, zaten paket hiçbir ürün kullanmıyorum burada.
Hı hı.
Bu mercimek Kilis'ten geliyor. Yassı mercimek bu.
Hı hı.
Taneleri yuvarlak olan daha yassıdır ve daha çabuk pişen bir mercimektir ve çok lezzetli bir mercimektir. Çorbanın içinde kesinlikle kemik suyu var. Başka hiçbir şey yok bu arada.
Hı hı.
Su falan kullanmıyoruz. Biz bu pastırmayı Kastamonu'dan alıyoruz. Çok ince kesilmiş bir pastırmadır bu.
Hı hı.
Havuç, e, soğan, sarımsak. Ben kavurarak yapıyorum. Yine o işte dediğim gibi beurre noisette'ten koyuyorum içine. Ve bildiğin işte bu on sekiz saat kaynayan kemik suyu.
Hı hı. Ben kendi demeçlerimde havuçun tatlılığını mercimek çorbasında biraz gereksiz bulduğum için çok güzel bir çorba. Hepiniz bayılırsınız. Kendim bunu evde yapsaydım her şeyi aynısını yapıp havuç koymazdım sadece. Mercimek çorbası bölümünde havuca çok küfür ettim ben.
Çok mu?
Çok küfür ettim.
<laughs>
Bu arada siz her şeyi çok fazla açık açık anlatıyorsunuz da bu tarifleri neden anlatıyorsunuz ki?
Zaten birincisi olması gereken şey bu. Herkes bunu değerlendirebilir. Evinde de yapmak isteyen de yapabilir. Zaten yaptığımız ürün bu arada. İşte mercimek çorbası kim yapmıyor ki mesela evinde düşündüğün zaman hani.
Bu pası atma sebebim şuydu arkadaşlar. Bugüne kadar ben nereyi önerdiysem şefleri, sahipleri abi baştan sona her şeyi anlatıyorlar. Ben diyorum ki abi dur diyorum ya, dur bak emin misin? Adam diyor ki ya ne olacak falan. Bak aynı kafa.
Gizli tarifler, aman onu vermeyeyim, aman kimse öğrenmesin. Artık onu acayip geçtik. Yani gerçekten paylaştıkça büyüyen bir şey.
Dediniz ya eskiden saklarlardı. O aynı zamanda mutfaktaki Üstlerin astlara yaptığı zulmün de sebebi de sanırım, değil mi?
Evet. Zulmü. De. Mesela evet, yani bu adamlar inanılmaz. Konuşabiliyor muyum ya? <laughs> İşte kim kimi ezebiliyorsa, canını çıkarabiliyorsa o meslekte daha iyi olduğunu düşünüyor.
Batart'ta siz eminim ki huzurlu bir mutfakta çalışmışsınızdır, değil mi?
Ay çok güzel bir mutfaktı. İnanılmaz keyifli bir mutfaktı.
Nenem, nenem. Bugün gözlemeci Selin nenemle beraberiz. Şu ben elimde mikrofonu her tuttuğumda adım adım Anadolu hissi geliyor.
<laughs>
Selin nenem, Selin nenem. Bu ekmekler nasıl böyle güzel oluyor?
İşte bu ekmekler zaten ekşi maya bir ekmek. Onun üzerine de işte kuyruk yağı, kendi yaptığımız özel bir yağ sürüyoruz. Kokoreçi yaparken ekmeğin üzerine sürdüğümüz yağ aynı şekilde. Bunları kızartırken de aynısını kullanıyoruz.
Bugün Çemişgezek'teki şimdi halk oyunlarıyla devam ediyoruz.
Bu ciğer pate. İçerisinde kuyruk yağı, ciğer ve billur var.
Billur neydi?
Biraz bu arada.
Çok severim. Bence hayvansal etin kremasıdır ya billur. Önemli de bir organ sonuçta.
Kesinlikle.
Bir zahmet lezzetli olsun arkadaşlar. Burada da bir yerlerden gelen isotlar görüntülüyorum sanki.
Bu evet, bu Adana'dan gelen bir isot.
Isot pul biber karışımı gibi sanki.
Aynen. Üzerine de bu kendi yaptığımız kırmızı soğan turşusu, e, karanfilli falan.
Hmm.
Biraz da ondan böyle üzerine koyuyoruz.
Çakal lezzetlerden mi gördünüz bu tarifi?
Ee, evet. <laughs> Biraz da böyle sarımsaklı zeytinyağı.
Ketçap biraz da.
<laughs> Bu da şey, Bergama'dan gelen zeytinyağımız. Ciğer pate. Dediğim üzerinde karamelize soğan var. Böyle zeytinyağı, sarımsaklı. Biraz da karabiber.
Beyin ezme ve ciğer pate var.
Dana beyninden yapıyoruz. Tane karabiber, defne falan, onu ilk böyle bir haşlıyorum. Ondan sonra çektiriyorum ve içinde tabii ki de yine tahin var. <laughs>
Sen de tahin mi diyorsun?
Tahin diyorum ben.
Ben de tahin diyordum. Dalga geçildiği için tahin diyebiliyorum artık. Çünkü biz zaten Antalya'dan tanışıyoruz. Piyaz tarafına geleceğiz. Şimdilik üstünü hızlıca geçiyorum. Türk sakatatından pate yapıldığını şu ana kadar pek görmedik. Neden yaptınız bunu ya? Niye yap?
Neden yap?
Niye böyle bir şey yaptınız?
Bunu şöyle anlatayım. Bayağı uzun bir hikayesi var aslında. Ben bir aile apartmanında büyümüş bir insanım. Yaklaşık kırk kişilik bir ailenin içinde büyüdüğüm için e, kurban kesildikten sonra amcam ciğerini verir, babam billurunu verir. Ama ben burada biraz daha formunu değiştirerek de normalde kavuruyorum. Daha sonra kemik suyuyla beraber pişirip robottan geçiriyorum. Ve ekşi mayalı ekmeğin üstüne kızartıp ciğer pateyi sürüyoruz. Manisa'da kendi arılarım var benim. Kendi arılarımın balıyla karamelize soğan yapıyorum burada. Onu da taze nane ile birlikte karıştırıp üstüne servis ediyoruz. Üstüne de biraz da sarımsaklı zeytinyağı ve biraz da karabiber.
Aileyle ilgili şeyiniz merak değil, değil mi ya? Profesyonellik olarak.
Evet, dede aşçı, amca aşçı, baba aşçı. Küçüklüğümden beri ben de mutfağın içindeyim zaten. Ama kendimce bir furyaya kapılıp makine mühendisliği okuyup bir süre sonra bırakıp tekrardan mutfağa geri döndüm.
Bu arada M S A'lıymışsın.
Evet.
Tam bu bölümü çekmeden iki gün önce M S A seni paylaştı.
Evet.
Bu arada Selin'in de ailesinde birçok aşçılar ve restorancılık işi yapma var.
Aynen.
Onu da birazdan Antalya piyazıda geleceğiz. <laughs> Evet, o halde beyinden başlayalım. Bir şey diyeceğim ya. Ekmeği daha ısırmadan bir aroma var ya o ızgarada. Daha ısırmadan duyularıma hitap etti bu ya. Çağırın Chef's Table ekibini buraya. Ya tabii ki beyin herkese gelmez ama kremalı makarnayı seven herkes aslında bunun beyin olmadığını bilse bunu sever.
Avokado seven herkes beyin yiyebilir.
Hı. Aynen. Bence de.
Hani çok iyiymiş.
Hani kan yapsın diye dalak yenir. Freestyle yapmak için de beyin yenir.
Beyin yeri. Yes.
Berkaycığım buyur. Beyin.
Çok iyi.
Sen almıştın ya demin.
Aynen. Sağ ol.
Pate bence çok çok daha az insanın sevebileceği bir şey.
Çok yoğun ve vurgulu bir tat olduğundan daha sakatat seven insanlara biraz daha hitap ediyor.
Kesinlikle. Çok iyi yani bence.
<laughs>
Biz evet artık kokoreç.
Kokriç'e geçsek mi artık? Kokriç.
Kokoreç.
<laughs>
Buraya bir kokoreççi mi demeliyiz yoksa sakatat üzerine kurulmuş bir yer mi demeliyiz?
Her ikisi de olabilir aslında. Yani çocukluğumuzda yediğimiz ürünleri tekrardan gündeme getirip insanlara servis ettiğimiz bir yer olaraktan varsayabiliriz.
Hı hı. Abi o dürüm kokoreç bir yemek değil, o bir deneyim ya. Kokoreç seviyorsanız, İzmir kokoreç seviyorsanız bunu dürümle yemek doymak için değil bakın. Bu bir deneyim. O yağın bıraktığı, o yanıksı tatlar, o burada saatlerce pişmiş çok iyi kokoreçin ekmek baskılamadan ağzınıza attığınızdaki hissi dürüm kokoreçte incecik bir dürümü var bu arada. Gerçekten çok güzel. Ancak şunu da hemen söyleyeyim. Kimi insan kokoreci bizim kadar tutkulu değildir. O yağı ağır gelir, kokorecin o kendi lezzeti ağır gelir. Bir iki arkadaşım da mesela ekmek arasını daha çok sevdiği de oldu bu arada. Kokoreçle ilgili Asım Usta gerçekten ben yediğimde ne yapıyorsunuz canım artık ayıptır dediğim bir ora vardı. Bir de bura oldu.
Evet. İçindeki bağırsak, bumbar ve gömlek yağı ya da kuzunun darp yağı da deniliyor buna. Bu orandan bahsediyoruz.
Hmm.
Bunun bizimkinin içinde zaten tamamen bir iç yağ ya da kavram yağı denilen olay olmadığı için bunun hafifliği ve lezzeti burada ortaya çıkıyor zaten. Yaklaşık orta ağır bir ateşte sürüyor bu iş. Ya bu İstanbul kokoreçinden biraz daha farklı olduğu için bu biraz daha çapraz pişen bir şey.
Kokoreçe güvendiğin için bir, bir tık daha iri kıyım.
Kokoreç sevmem deyip de bir kameraman var.
Bayıla bayıla yedirenler çok oldu.
Gerçekten kokoreç sevmez.
Burada yiyor her gece.
Nasıl yedi ama?
Evet, bayıla bayıla yiyor.
Her gece bayıla bayıla yiyor. Diğer kokoreççilerde altı, yedi, sekiz. Onu idare etmek tabii ki bence daha zordur. Siz hani altı çocuğa mı bakmak daha kolaydır? İki çocuğa bak. Baleye gider mesela iki çocuksa.
Tabii.
Altı çocuğun varsa zaten ancak karnını zor doyurursun o çocuk. Balerin kokoreç. Yani baleyle büyümüş bir kokoreç yiyebiliyoruz o zaman lokalde diyebiliriz.
Tabii ki de, evet.
Hızlı okuma kursları.
Tabii ki de satranç olabilir.
Aynen.
Öyle eğitimli pişiriyoruz ki o kokoreçleri.
Ya bak o ne
<laughs>
Ben geçen gün bir kokoreçe rastladım burada.
ya?
Arkadaşlar bakın küçücük kokoreç. Daha sen kaç yaşındasın kokoreç? Kısa film çekmiş. Ve güzel de bir kısa filmdi.
Evet, evet.
Hani o, o yönde ilerlerse çok iyi şeyler yapabilirdi ama ben yedim kokoreçi. <laughs>
Ya.
Burada bir kalabalık kokoreç bekliyor şu an. <laughs> O zaman kokoreç diyoruz. Biraz yaklaşabilir miyiz şu kokoreçe? Her bir parçası bu kadar. İçerisinde sadece baharat var. O kadar.
Evet.
Ve bu ocakta çıtırlaştırılmış incecik bir dürüm. Bu o. Yani bu aslında bunun tutması. Kokoreci böyle elinle ağzına atamayacağın için incecik bir zar yapmışlar gibi düşünebilirsin. İnanılmaz doymuyorsunuz ama doyamıyorsunuz. Bir yiyelim bakalım. Ağızdaki yağlılığı dengelemek üzere düşünülmüş bir pancarlı turşu var.
Zaten her gün yediği şey belli.
Elinize sağlık. Çok güzel bir kokoreç.
Afiyet olsun.
Ben mutlu oldum ya şunu yerken var ya. Ya ya ey. Lavaşım kıtır. Kokoreçim lezzetli. Aa, gezerim Cihangir ilk sefer geldiğim semt. Güzel sevdim dedim ki dostum keşke yesem. Şu beyinden bir kere daha gelişse beynim. Aa, bu garip show. Ah, benim ghost birkaç tane dost yanımızda yemek yedik poz verirken. Abi boss yaptı yemek iyi show. Ah, daha fazlasını nasıl bulacağım? Ah, bilmiyorum ama aslen aç karınlı birkaç korsan. Biz yedik bu yemeği, keyfimiz yerinde sanki hip hop doksanlar. Ah, sakın noksan sanma bizde keyif zaten çok fazla. Bugün yine de derim paramı verin, bardağımın içinde şarabı var. Ömer Hayyam'dım takıldım dedim ki abi yok mu? Yanına varsa alırım ayranın. Neyse kafiye güzel, bugün daha fazla yapsam mı bilemedim. Aa. <laughs>
Sen nasıl bir şeysin ya?
Aga bu ne ya, bu ne ya?
Manyak bu ne ya?
Abi Spade harbi çok iyi şey yaptın ya.
Teşekkür ederim ya.
Nasıldı?
Ya kokoreci yiyince içimden geldi yani.
İyi miydi?
Bir anda çıktı yani, düşünmeden, anladın mı?
Spade?
Spade ben, ben miyim Spade yoksa?
Bir şey diyeceğim, bu kokoreç bize.
Aa, ne yaptı?
Yeah.
Kukumba.
Kokoreç benim ben.
Kukumba.
Çakal Lezzetlerin eski seyircileri bilir ki konu sucuk olunca konuyu uzmanına bırakırım. Kuzu bizle beraber.
Çok iyi bir sucuk olduğunu söyleyip Emir kardeşim beni aradı ve geldim.
Nedir bu sucuğun olayı şefim?
Bu kuzu, şey kuzu diyorum, sucuk.
Ben ben
Kuzu bu.
Kuzu ve dana karışık. İlkten alıp bu sucuğu denediğimizde çok lezzetli bir sucuk olduğuna farkına vardık. Ama biz buna ekstra şöyle bir opsiyon sağlıyoruz. Biz Antep'ten baharatları tane alıp kendi kasabımıza tane olarak yollayıp kendine öğüttürüp taze olarak içine koydurttuğumuzda daha da bir hafiflik ve ekstra bir lezzet sağlıyor. Onun içine de sadece kendimiz Manisa'da dönemine uygun bir şekilde salça yaptığımız salça var içinde. Salçanın esprisi de şu. Normal sadece domates salçası değil, en son finishinde bolca zeytinyağıyla kavrulup o şekilde ortaya çıkmış bir
Ne diyorsun?
Şey, şurada salçayı görünce zoom yapalım
sucuk.
Şu salçanın e, kıvamı zaten beni etkiledi.
hocam.
Ya ben zaten en sevdiğim şey sucuk ve salça.
Evet.
Bizim Bandırma'da da kaşarlı ve sucuklu tostun üstüne salça sürülür. Ama biber ve domates karışık bir şekilde, bilmiyorum. Renge bak ya. Bir önce sucuktan ısırabilir miyim hayvanlık yaparak?
Valla ısırın tabii tabii bu, bu işin uzmanı çünkü kendisi sucuk degustatörü. Hayatta yediği üç şey var. Çiğ köfte, sucuk, beyaz peynir. Başka ne vardı hocam?
Lahmacun da yiyorum.
Ha, lahmacun da yiyor aynen.
Bir saniye, bir de salçayla ısırayım.
Yanturalı'yı geçer mi?
Çok iyi. on üzerinden dokuz nokta iki.
Antalya piyazı biliyorsunuz tahinli oluyor. İnternet üzerinde bulabileceğiniz en iyi tarif tabii ki Çakal Lezzetler'de. Çok da komik bir videosu var annemle çektiğimiz. Bu çok önemli bir bilgi. Antalyalılar çünkü bu piyazı arıyor ve İstanbul'da bunu yapan hiçbir yer yok. Yok, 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 yok. Ya asla yok. Antalyalılar mesela normal piyaz yiyenlere kızar. Keskin çizgisidir. Ben iki piyazı da çok severim ama bunu güzel yapan yer gördüm mü de affetmem. İçinde ekstra bir dokunuş olmayan tek ürünleri bu. Sarımsaklı <laughs> zeytinyağınız çok güzel ya. Her nasıl ki kuzu bir sucuk degustatörüyse ben de bu konuda kendimi ne yazık ki hafife alamayacağım.
Ben aşağı kata iniyorum. İstanbul'da tek yapan olmanızın dışında Antalya'dakilerin de yüzde doksanından iyi bir şey yapmışsınız. Çok güzel ya.
Dedemin kendi reçetesi. Dedem Antalya'da sanayide piyaz, köfte piyaz restoranı vardı. Onun reçetesi, ben burada böyle piyaz yapmak işte istediğimi söylediğimde bana verilen falan bir reçeteydi bu. Antalya'da bilirsin sen bu arada, yani sanayide falan çok bayağı meşhur bir piyazcıymış.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Antalya piyazı yemeye ki köfteleri de çok güzel. Artık yiyecek şeyimiz kalmadı. Köfteleri ve sosisleri de çok güzel. En star ikinci ürünleri kelle paçaları. Bugün o da kalmamış. Sabah bitmiş.
Çok keyifli, bunu yapıyoruz.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Ayağına sağlık.
Afiyet olsun.
Benden bir tık daha genç arkadaşlarımın böyle güzel işler yapması beni çok mutlu ediyor. Şu ana kadarki en laçka mekan tanıtımı bölümümüzü yaptık. Sırf onlarla olsak bu kadar cıvıtmazdık da Berlin'den kuzu geldi. Ankara'dan Spade geldi. Yüksel Başkan burada, Berkay burada. Cihangir'deki komşular kapının önünden geçerken geldi. O yüzden cıvıttık. Şimdi ben de sizler de onların bu yolculuğuna tanık olacağız. Umarız ki bu güzel ortaklığınız hiçbir zaman bozulmaz arkadaşlar.
Umarım.
Başarıyla ve böyle güzel anılarla. Ya ben ne kadar duygusalım. <laughs> Ben buranın lokasyonunu zaten koyacağım. Lokal adı üstünde biraz insanların, gençlerin buluşma mekanı gibi de.
Güzel. Bana bir tane kokoreç sipariş var. Ya. Ben yani şu an bugün
Bir gece ansızın buradan geçerken ule bu bizim Emir değil mi derseniz size bir kokoreç ısmarlarım.
iyi. Tahinli piyaz var.
Hesaba yazdırırım. Sonra yalan ederim eş dost ayağına. Bir cuma gecesi tabii ki lokalde bitiyor. Gece gece geldik ama kapatmıyorsanız bir paça çorbası alabilir miyim acaba? Kelle paça ile ilgili size çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. Paça aslında çorbanın adı. Yani kelle paça çorbasının içinde aslında paça yok. Ayak paça çorbasının içinde paça oluyor. Ee, Selin bu çorbayı sadece kelle etinden yapıyor. Bunu bilhassa yapıyor. Çünkü paçanın o ekşi kokusunun bu küçük dükkanda olmasını istemiyor. Çok iyi ya. Melodicim.
Oha, çok iyi. yirmi sekiz senedir bu hayattayım.
Hı hı.
Bu içtiğim <laughs> en müthiş çorbadır yani.